Saygıdeğer konuklar, tebliğimde Yargıtay 19 Hukuk Dairesi'nin kararının analizini yapmaya çalışacağım. Analizimde tacirlerin tüketici sıfatının nasıl değerlendirildiğini ve Yargıtay 19. Hukuk Dairesi'nin ilgili konuya yaklaşımını sizlerle paylaşacağım. İlk olarak analizi yapılan kararın özetini verip ikinci başlıkta ise kararın değerlendirmesini yaparak sunumumu tamamlamak istiyorum. Davacı, davalı firmadan bir adet araç satın almıştır. Araçta kısa süre içinde sürekli sorunlar meydana gelmesi nedeniyle davalıya bildirimde bulunulmuştur. Davalı firma tamiri ve ücretsiz onarımı üstlenmiştir. Ancak davacı davalıdan aracın yenisiyle değiştirilmesini talep etmiş ve tüketici hakem heyetine başvurulmuştur. Aracın iadesi karşılığında yenisiyle değiştirilmesi kararı alınmasına rağmen davalı ilgili kararı uygulamamıştır. Bunun üzerine davacı vekili aracın iadesi karşılığında yeni bir araçla değiştirilmesini talep ve iddia etmiştir. Davalı vekili ise Borçlar Kanunu'nun 207. maddesindeki bir yıllık zaman aşımı süresine uyulmadığını ve 4077 sayılı kanuna göre davacının seçimlik haklarından ücretsiz tamir hakkını kullandığını belirterek davanın reddini savunmuştur. Diğer davalı vekili ise davacının şirket olduğunu, aracın da ticari olması nedeniyle 4077 sayılı kanunun uygulanmasına imkan bulunmadığını, aynı şekilde davacının seçimlik haklarından ücretsiz tamir hakkını kullandığını ve zaten az önce hocamın da belirttiği gibi 97 model bir aracın piyasada bulunmasının imkansız olduğunu belirterek davanın reddini istemiştir. İlk derece mahkemesi davacı lehine karar vermiştir. Genel hükümlere göre Borçlar Kanunu'nu dayanak göstermiştir. Ancak Yargıtay tarafların tacir tüzel kişi olmaları nedeniyle genel hükümlere göre değerlendirme yapılmasını doğru bulmamıştır. Bu bağlamda tüketicinin korunması hakkında kanuna göre değerlendirmesi yapılması gerektiğini savunarak yerel mahkemenin kararının düzelterek onamıştır. Çünkü yerel mahkemenin tüketici sıfatını da taşıdığını kabul etmiştir. Kararın değerlenmesine geldiğimizde ilk olarak ben genel olarak ayıptan sorumluluk hangi kanunlar, Türk hukuk düzeninde hangi kanunlarımızda var onları bir belirtmek istiyorum. Satıcının ayıptan sorumluluğu ilk olarak Türk Borçlar Kanunu'nun 219 ve devamı maddelerinde düzenlenmiştir. Ayıplı ifa aynı zamanda gereği gibi ifa edilmeme halini de oluşturur. Kanun koyucunun bu şekilde birden fazla düzenlemeye gitmesi alıcının haklarını koruyarak geniş bir seçim hakkı tanımak için yapılmıştır.
Ticaret kanunumuza baktığımızda 23. maddede ayıplı mala ilişkin olarak uygulanacak hükümler verilmiştir ve bunların dışında kalanların Türk Borçlar Kanunu hükümlerinin uygulanacağını söylemiştir. Buradan hareketle birazdan da üzerinde duracağım ticari iş, adi iş ayrımına da gidilmesi gerektiği vurgulanıyor. Ayrıca tüketicinin korunması hakkında kanunda ayıplı mala ilişkin düzenlemeler yapılmış ve ayıplı malın tanımı da kanunun ilgili 8. maddesinde verilmiştir. Yine hocamızın değindiği gibi Borçlar Kanunumuzdaki hükümlere benzer nitelikte tüketicinin korunması hakkında kanunda da alıcıya tanınan seçimlik haklar 11. maddede gördüğümüz gibi düzenlenmiş bulunmaktadır. Ayrıca bunları açıklamıyorum. Buradan hareketle ben tüketicinin korunması hakkında kanunun amacını ve ilgili kanunda verilen tanımlamalara değinmek istiyorum. 4077 sayılı kanunda ve 6502 sayılı kanunda kanunun amacı paralel olarak paralel düzenlemelere giderek gösterilmiş. Ancak ekonominin gereklerini ibareleri 6502 sayılı kanunda çıkartılmıştır. Çünkü ülke ekonomisinde yaşanan değişimler ve dalgalanmalar söz konusu olduğunda bundan en çok etkilenecek kesim kuşkusuz olarak tüketicilerin olacağı kanaatine varılmıştır. Aynı zamanda kanun metninde kamu yararına uygun olarak denilmesi, korunması gereken en üstün hukuki yararı da bize işaret etmektedir. Yine karşılaştırmalı olarak 4077 ve şu an yürürlükte bulunan 6502 sayılı kanunumuzda tüketicinin tanımı verilmiştir. Bu kanunları yorumladığımızda tüketici belirli mal veya hizmetleri edinen kişidir. Mal herhangi bir şekilde ticari hayata geri dönmemekte ve bunun için ödenen maliyet geri kazanılmamaktadır. Her alıcının tüketici olmadığını da ben burada vurgulamak istiyorum. Ticari veya mesleki amaç kavramı satıcının değil alıcının amacına göre belirlenmesi gerekir. Mal veya hizmet sağlanırken ticari ya da mesleki faaliyetlerin yürütülmesi amacı güdülmemelidir. Mal satın alınırken özel ihtiyaçların giderilmesi ve bu amaçla malın tüketilmesi, azaltılması gerekir. Kar elde etme amacı güdülmemelidir. Aksi halde bir tüketici sözleşmesinin varlığından değil, genel hükümlere tabi bir adi sözleşmenin varlığından söz edilecektir. Tüketicinin gerçek kişi olmasının şart olmadığını kanunun lafzından da anlıyoruz. Kanunun lafzındaki tüzel kişi ifadesi dernek ve vakıfları işaret eder niteliktedir. Ancak buna karşın gerek ulusal gerek uluslararası düzenlemelere ve özellikle Avrupa Topluluğu mevzuatına da baktığımızda tüketicilerin genelde gerçek kişi olarak kabul edildiğini ayrıca belirtmek isterim.
Tüketici hukuku bağlamında ben bir de kişileri incelemek istiyorum. Çünkü daha açıklayıcı olarak ele alırsak tüketici kavramına kimlerin sahip olduğunu belirlerken bize yol gösterecektir. İlk olarak tacir olmayan gerçek kişileri söylemek istiyorum. Kanun lafzında da anladığımız özel amaç terimini burada biz ticari olmayan amaç şeklinde yorumlamalıyız. Öğretideki çoğunluk ve Yargıtay kararları da bu yöndedir. Gerçek tacir kişilere baktığımızda ise bu kişilerin mal ve hizmet satın almasını işletmesinin gereğince mi yoksa özel amaçlarla mı gerçekleştirdiğini araştırmamız gerekiyor. Burada TTK'nın 19. maddesinde de dayanak gösterebiliriz. Tacirlerin yaptıkları işlerin ticari işletmeleriyle ilgili olduğu karine olarak kabul edilir denilerek de konuya dayanak gösterilmiştir. Ayrıca Yargıtay'ın da bir kararında tacir olsa dahi bir gerçek kişinin kendi özel kullanımı için araba satın alması durumunda tüketici sıfatına sahiptir diyerek gerçek kişi tacirlerin de tüketici olabileceğine kanaat getirilmiştir. Tüzel kişi tacirlere bakıldığında ticari iş kavramı burada karşımıza çıkmakta. Ticari işlere ticari kurallar uygulanır. Tacir olan tüzel kişilerin bir mal veya hizmeti ticari veya mesleki olmayan amaçlarla satın alarak nihai olarak kullanmaları veya tüketmeleri söz konusu değildir. O halde tacir niteliğindeki tüzel kişilerin tüketici olarak kabul edilmemeleri gerekir. Yargıtay kararlarının büyük çoğunluğu ve öğretideki görüşler tüzel kişi tacirlerin tüm işlemlerinin ticari olduğunu, özel korumaya ihtiyaç duyacak şekilde zayıf ve güçsüz konumda olmadıklarını belirterek tüketicinin korunması hakkında kanuna tabi olmadıklarını söylemişlerdir. Kişiler açısından yapılan bu ayrımdan sonra ticari iş kavramı ve adi iş kavramının da irdelenmesi gerektiği ortaya çıkıyor. Genel olarak söyleyebiliriz ki bir ticari iş söz konusu olduğunda öncelikle TTK hükümleri, adi iş söz konusu olduğunda Türk Borçlar Kanunu hükümleri, bir tüketici işlemi söz konusu olduğunda ise öncelikle tüketicinin korunması hakkında kanun hükümleri uygulanacaktır. Tüketicinin korunması hakkında kanunda tüketici işlemi tanımlanmıştır. Ancak ben burada ticari veya mesleki olmayan, mesleki amaçlarla hareket eden veya onun adına ya da hesabına hareket eden gerçek veya tüzel kişiler ile tüketiciler arasında kurulan denilmiştir. Burada mal ve hizmet piyasaları ile tüketiciler karşı karşıya konumlandırılmıştır. Buradan hareketle ticari işe baktığımızda ticari iş ilgili kanunun 3. ve 19. maddelerinde belirtilen ölçütlere göre nitelendirilmektedir. Eğer saydığımız ölçütlere göre işin ticari iş niteliği taşıdığı kanısına varırsak tüketicinin korunması hakkında kanuna tabi olarak yargılama yapmamız mümkün olmayacaktır.
Benim teorik olarak anlatmaya çalıştığım bilgileri somut olaydaki hukuki uyuşmazlığa uygulayarak sonuç bölümünde kendi görüşümde beyan ederek sunumumu tamamlamak istiyorum. Ayıplı maldan sorumluluk hem borçlar kanununda hem de tüketicinin korunması hakkında kanunda düzenlenmiş ve değişen teknolojik, ekonomik ihtiyaçlara göre tüketicinin lehine olacak şekilde geliştirilmiştir. Somut olayda da sonradan ortaya çıkan bir ayıp vardır. Tüketicinin korunması hakkındaki kanun gerekçe gösterilerek bir karar verilecek olursa, somut olayın ve tarafların hukuk düzeninde hangi kavramlara, hangi sıfatlara sahip olduğunun araştırılması gerekir. Maddi olayda da tacir sıfatı olan tüzel kişiler bağlantılı diğer hukuk dallarının da görev alanına girdiğinden hukuk düzeninin gerekleri ve sistematiği uyarınca hangi kapsamda değerlendirilmeleri gereği tartışma konusu olmuştur. Gerçek ve tüzel kişinin tüketici olabileceğini her iki kanunda kabul etmiştir. Ancak yeni kanunda mal ve hizmet piyasaları ile tüketici kavramları karşı karşıya tutulmuştur. İlgili hukuki uyuşmazlıkta Yargıtay'ın da kabul ettiği olgu her iki tarafında tacir tüzel kişi oldukları yönündedir. Somut olayda gördüğümüz gibi sadece tüketici kavramından hareketle kesin bir yargıya varabilmemiz mümkün olmamaktadır. Az önce de belirttiğim gibi TTK 19 ticari iş kavramını açıklar niteliktedir. Ancak 19. maddede bir istisna getirilmiştir. İşin gereği ve tacirin belirtmesi kıstası aranmıştır. Ancak bu durum yalnızca gerçek kişiler bakımından getirilmiş bir istisnadır. Tüzel kişi tacirlerin neredeyse her türlü işleminin ticari iş kapsamında kabul edildiği görülmektedir. Ayrıca Yargıtay bir kararında tüzel kişi tacirin barınma, gıda, giyinme ve aile gibi özel insani ihtiyaçları olmadığı için bunların hakiki şahıslar gibi adi borç ilişkileri alanı olmadığı kabul edilir diyerek tacir tüzel kişilerin tüm işlerinin de ticari olduğuna kanaat getirmiştir. İlgili dava tarafların tacir tüzel kişi olmaları ve bir alım-satım sözleşmesi yapmaları çerçevesinde tüketici kanununa göre uyuşmazlığın giderilmesi mümkün olmamalıdır. Tüm bunlarla beraber karşı görüş savunulduğunda ortaya çıkabilecek problemleri de söylemek istiyorum. Tüketici kanunu uygulandığı varsayımında Borçlar Kanunu ve Türk Ticaret Kanunumuzun uygulama alanı oldukça daralmaya eğilim gösterecektir. Bu konunun açıklığa kavuşturulmasının bir diğer avantajı da tacir olmanın sonuçlarının büyük ölçüde etkilenecek olmasıdır. Örneğin şirketin yaptığı iş ticari iş sayılarak tacir olan taraflara TTK uygulanacak olursa basiretli iş adamı gibi davranma, ücret ve cezanın indirimini isteyememe gibi konularda önemli farklılıklar ortaya çıkacaktır. Aynı zamanda ticari işin sonuçları açısından faiz, zaman aşımı ve müteselsil sorumluluk gibi durumlarda da farklılıklar meydana gelir. Şirket tüketici sayılırsa tüm bu işlemlerden kurtulmuş olacaktır. Bunlara ek olarak hakem heyetlerine başvurma ve basit yargılama usulünden yararlanma, ispat ve deliller konusunda da bazı ek kolaylıklardan istifade edebilme imkanına sahip olacaklardır.
Kanunun amacının kamu yararı olduğunu belirtmiştim ve bu bağlamda değindiğim problemlerin ortaya çıkması halinde hem kamu düzeni hem de hukuk güvenliği sağlanamamış olacaktır. Anayasanın eşitlik ilkesi bağlamında birkaç cümle de söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Yargıtay kararında eşitlik ilkesi eğer tüzel kişi tacirlere tüketici sıfatıyla yaklaşılmadığı halde anayasanın ilgili eşitlik ilkesine aykırı davranılacağı kanaatine gelmiş. Ben tam tersini düşünüyorum. Tüzel kişi tacirlere tüketicinin korunması hakkında kanun hükümleri uygulandığında asıl anayasamızın eşitlik ilkesine aykırı davranılacağı kanaatindeyim. Sokrates'in de savunduğu gibi buradaki eşitliği denkleştirici adalet olarak algılamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu durumda korunmaya ihtiyaç olan tüketicilerle eşit konumda olmayan ve daha fazla sorumluluğa sahip tacirler aynı sıfatlarla değerlendirmeye tabi tutulmuş olacaktır. Hatta tüzel kişi tacirler tüketici olarak değerlendirildiklerinde tacir olmanın sonuçlarındaki yükümlülüklere bağlı kalmak istemediklerinden bazı hallerde hakkın kötüye kullanılması yoluna başvurarak tüketici sıfatından yararlanmış olacaklardır. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca ben Tüketici Hukuku Enstitüsü'ne bana böyle bir imkan tanıdığı için teşekkür ediyorum. Ve benim çalışmamda emeği geçen tüm hocalarıma, aileme, arkadaşlarıma ve beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.
Efendim Merve Balaban arkadaşımıza.